Arkadaşlar, Silivri'nin en meşhur pazarı Silivri Köy Pazarı arkadaşlar. Nerede? Meydandayız arkadaşlar. Silivri'nin ırmağının geçtiğinin hemen sol tarafındayız. Arkadaşlar sabah saat 10-11'de açıyorlar. Gece 11-12'ye kadar, yazın cumartesi pazar değişiyor efendim. Burası tamamen üretici kadınların çok özel organik ürettiği çok özel ne diyelim hediyelik eşyalar var. Özel eşyalarımız var arkadaşlar. Arkadaşlar, tarih, kültür, doğa istiyorsanız 34 İstanbul'un en güzel, en şirin ilçesi olan Silivri ilçesine bekliyoruz arkadaşlar. Marmara bölgesinin ve Marmara Deniz'in en güzel kıyısı olan Silivri ilçesine bekliyoruz arkadaşlar. 7-24 saat, 365 gün canlı olan çok özel Silivri ilçesinden bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Değerli fikirlerinizi, değerli düşüncelerinizi herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. Arkadaşlar, Silivri ilçemiz yoğurduyla dünyaca meşhur olan en güzel ilçelerden biridir. İlaveten Silivri yoğurdumuzun ismiyle yoğurt festivalimiz var. 1960'tan beri düzenleniyor. İlaveten Silivri ilçemizde de yaklaşık düzenli olarak 10 tane yakın festival düzenleniyor. Bu yönden, festival yönden gerçekten Silivri ilçemiz çok zengin. Kültürün, sanatın, müziğin, eğlencenin olduğu en güzel yerlerden biri arkadaşlar. Burası tarihi Silivri Kalesi'nde arkadaşlar. Silivri ilçemizde de tarihi yerlerin çok tarihi resimleri var. Birebir gerçek orijinal arkadaşlar. Burada da Silivri Sur kapıları var. Çok güzel açıklamalar var. Hem Türkçe açıklamaları hem de İngilizce açıklaması var. Gerçekten çok güzel. Bu güzel çalışmasından dolayı Türkiye Cumhuriyeti Silivri Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Silivri'nin meşhur yemekleri var arkadaşlar. Görüyorsunuz hem Türkçe hem de İngilizce arkadaşlar. Çok özel balık, özel börek yemek istiyorsan, taze taze balık yemek istiyorsan herkesi Silivri ilçesine bekliyoruz efendim. Günlük taze balıklar var arkadaşlar.
Burada da yine tarihi camimiz var. Piri Mehmet Paşa Camimiz arkadaşlar. Dünyaca meşhur Silivri yöresi halk oyunlarımız var arkadaşlar. Ve hep söylediğimiz dünyaca meşhur olan Silivri yoğurdu var arkadaşlar. Dünyaca meşhur. 15. yüzyıldan kalma Mimar Sinan Köprüsü efendim. Gerçekten Mimar Sinan'ın en güzel eserlerinden biri arkadaşlar. Burada tarihi eser olarak mezar taşları var, çeşmemiz var. İlaveten burada gayrimüslimlerimizin, Ermenilerin, Rumların, diğer gayrimüslimlerin böyle mezar taşları var arkadaşlar. Görüyorsunuz burada çok büyük medeniyetlerin yaşadığı özel ilçelerden biri arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada da Silivri ilçemizi anlatıyor. Bizans devrinden bu yana İstanbul'a giren çok önemli yollardan, karakollardan biri arkadaşlar. Görüyorsunuz hem Türkçe açıklaması var hem İngilizce açıklaması var arkadaşlar. Burada da Kale Park'ın ne diyelim güzel açıklamalı olan yerler var. Hem Türkçeleri var hem de İngilizce var. Tuvalet var, kafeterya var, amfiteyatromuz var, gezi alanımız var, piknik alanımız var, çocuk parkımız var, arkeoloji parkımız var. İşte ilaveten askeri tabyamız var arkadaşlar. Arkadaşlar burada Ulu Çınar'ın olduğu yer, ormanın olduğu çok özel bir yer efendim Kale Park. İlaveten sol tarafımızda bol yeşillikler var. Karşı tarafta kafeteryamız var. Özel lezzetler, özel tatlar var arkadaşlar. Sağ tarafımızda çocukların oynayabileceği oyun alanlar var. Tamamen otantik, tatlıdan efendim görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Bunun yanında hep diyoruz ne olur parkları, bahçeleri, ibadet yerleri, tarihi eserleri, ilaveten şehitlikleri her zaman tertemiz tutalım. İlaveten de tüm çöplerimizi çöp kutusuna atalım arkadaşlar. Arkadaşlar tarihi okulumuz olan, tarihi binamız olan Piri Mehmet Paşa İlkokulu'nun sağ tarafında öğrencilerimizin yaptığı güzel resimler vardı. Okulun sol tarafında ile ilaveten Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün güzel sözleri ve güzel resimleri var arkadaşlar. Gerçekten bu okul tüm okullara örnek olacak çok güzel okullardan biri efendim. Tarihi Piri Mehmet Paşa İlk Öğretim Okulu arkadaşlar ilçemizde. Arkadaşlar ilçemizin en tarihi okulu var efendim. Piri Mehmet Paşa İlkokulu arkadaşlar, görüyorsunuz. Tarihi bir binamız, tarihi bir okulumuz. Burada yaşamış olan Piri Mehmet Paşa'mız var arkadaşlar. Osmanlı İmparatorluğu'nun paşalardan biri. Bu okulun ilaveten duvarlarında tamamen kültür, sanat, resim ve görsellik var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öğrencilerimizin yaptığı çok güzel resimler var arkadaşlar. Okulumuzun bahçe duvarlarında. İlkokul öğrencimizin ilaveten de çok güzel bir kırmızı beyaz ay yıldızı Türk bayrağımız var arkadaşlar, görüyorsunuz.
Dostlarımız var, arkadaşlarımız var, hayvanlarımız var arkadaşlar, görüyorsun. Tamamen kültür sanat. Burada arılarımız var arkadaşlar. Bu görsel için öğrencilerimize, öğretmenlerimize ve çalışanlarımıza hepsine teşekkür ederiz. Arkadaşlar, Kırmızı Elma 05'ten gezi, kültür, sanat, müzik, eğlence ve festival. İlaveten de sosyal sorumluluk projesi yapan kanalımızdan herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Neredeyiz? 34 İstanbul'umuzun tarihler boyunca medeniyetlere ev sahibi yapmış önemli bir şehrimiz olan Silivri ilçesindeyiz arkadaşlar. Tarihiyle, kültürüyle, doğasıyla, güler yüzlü insanları olan Silivri ilçesini hep beraber gezmeye, dolaşmaya, araştırmaya devam ediyoruz. Haydi başlayalım Silivri ilçesinden. Herkese sevgiler, saygılar. Arkadaşlar, Silivri ilçemizde çok özel bir müzemiz ve sergi evimiz var. Fotoğrafçılık ve Yeşilçam sergi evi ve müzemiz arkadaşlar. Burası tarihi bir konağımız. Tevfik Onatek 19. yüzyıldan kalma ve bunu Türk milletine ve Türkiye Cumhuriyeti Silivri Belediyesi'ne bağışlayarak Türkiye Cumhuriyeti Silivri Belediyesi de burayı fotoğrafçı ve Yeşilçam Müzesi yaptı. Evet arkadaşlar. Pazartesi günü açık. Sabah 9'dan akşam 6'ya kadar açık arkadaşlar. Tamamen ücretsiz. Bu ücretsizliğinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Silivri Belediyesi'ne, çalışana, emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Arkadaşlar, Piri Mehmet Paşa Camimiz ve külliyemiz 15. yüzyılda kalan ve Silivri ilçemizin tarihi eserlerinden ve camilerden biridir arkadaşlar. Piri Mehmet Paşa Camimizde ve külliyenin bahçesinde de böyle mezarlıklar var. Burada çok değerli insanların mezarlıkları var. Ne diyoruz? Parkları ve camileri, ibadet yerleri her zaman tertemiz tutalım. İlaveten tüm çöplerimizi çöp kutusuna atalım. Canlar, dostlar, arkadaşlar. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Silivri Belediyesi'nin Mübadele Müze Evi'ndeyiz arkadaşlar. Tarihi konak arkadaşlar. Sabah 8.30'dan akşam 5.30'a kadar açık. Tamamen ücretsiz arkadaşlar. Bu güzel hizmetinden dolayı, müzelerin ücretsiz olmasından dolayı Türkiye Cumhuriyeti Silivri Belediyesi'ne, çalışana, emeğe geçen herkese teşekkür ederiz.
Arkadaşlar yaklaşık 18. 19. yüzyıldan kalma çok özel bir konak arkadaşlar. Bunun önünde çok güzel açık hava müzesi var efendim. Burada Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk milletinin böyle güzel şeyleri var. Kurtuluş Savaşı resimlerimiz var. Bunlar hep tarihi resimler arkadaşlar. Burası tamamen ücretsiz efendim. 7-24 saat 365 gün açık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kurtuluş Savaşı birebir biliyorsunuz. Karşı tarafta da çok güzel ay yıldızlı kırmızı beyaz Türk bayrağımız var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Karşımızda da tarihi çok özel bir tarihi eserimiz var arkadaşlar, görüyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Silivri Belediyesi der ki, atam ne senden vazgeçeriz ne eserlerinden vazgeçeriz. Türkiye Cumhuriyeti Silivri Belediyesi. Arkadaşlar Mübadele Müzemizin yanında çok özel bir çay bahçemiz var. Lütfi babamız var. Lütfi babamız beyefendi ilaveten de sanatçıdır. Onun çok özel iş yerine gireceğiz. Burada kültür sanat ilaveten Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sevgisi var.
Parlıyor mu?
Arkadaşlar tarihi binamız yaklaşık 19. yüzyılda kalma. Girerken size Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk karşılığı Lütfi babamızın, sanatçımızın dükkanı efendim görüyorsunuz. Kültür sanatı seviyorsanız kesinlikle buradan ayrılamazsınız. 7-24 saat 365 gün Lütfi babamız, sanatçımız sizi bekliyor arkadaşlar. İlaveten çok özel tatlar ve lezzetler var arkadaşlar. Evet, herkesi Lütfi Baba'nın tarihi konağına, iş yerine bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Silivri ilçemiz deniziyle, masmavisiyle gerçekten Marmara bölgesinde Marmara Denizi'nin en güzel tarafı olan yerde yaklaşık 45 kilometre sahil şeridi var arkadaşlar. Bunun yanında Silivri'nin simgesi olan kaledeyiz efendim. Burası Kale Park. Türkiye Cumhuriyeti Silivri Belediyesi'nin sosyal tesisinde çok güzel özel lezzetler, özel tatlar var, özel hizmetler var arkadaşlar. Burası sabah 9'dan akşam 24'e kadar açık arkadaşlar. İlaveten buranın en güzel şey kafeteryanın içinde kütüphanemiz var. Kütüphanede güzel kitaplar var. Herkes kitaplar okuyabiliyorlar. Güzelce güzel vakit geçiyor. İlaveten çok özel lezzetler, tatlar ve lezzetler var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ve burada da çok güzel bir manzara var arkadaşlar. Herkesi Silivri ilçesindeki Kale Park'a bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar tarihi okulumuz olan, tarihi binamız olan Piri Mehmet Paşa İlkokulu'nun sağ tarafında öğrencilerimizin yaptığı güzel resimler vardı. Okulun sol tarafında ile ilaveten Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün güzel sözleri ve güzel resimleri var arkadaşlar. Gerçekten bu okul tüm okullara örnek olacak çok güzel okullardan biri efendim. Tarihi Piri Mehmet Paşa İlk Öğretim Okulu arkadaşlar ilçemizde. Arkadaşlar Silivri'nin en meşhur pazarı Silivri Köy Pazarı arkadaşlar. Nerede? Meydandayız arkadaşlar. Silivri'nin ırmağının geçtiğinin hemen sol tarafındayız. Arkadaşlar sabah saat 10-11'de açıyorlar. Gece 11-12'ye kadar yazın cumartesi pazar değişiyor efendim. Burası tamamen üretici kadınların çok özel organik ürettiği çok özel ne diyelim hediyelik eşyalar var. Özel eşyalarımız var arkadaşlar. Trakya'nın ve Marmara bölgesinin en meşhur pazarı Silivri Köy Pazarı arkadaşlar. Arkadaşlar burada tamamen üreten kadınların el yapımı eşyalar ve hediyelik eşyalar var arkadaşlar. Sabah 11'de başlıyorlar. Yazın durumuna göre 11-12'ye kadar açıklar arkadaşlar. Neredeyiz? Silivri'nin Irmak'ın sol tarafındayız arkadaşlar. Üreten kadınlarımız sizi bekliyorlar efendim. Çok özel hediyelik eşyalarımız var. Arkadaşlar burası da Silivri'nin köy pazarımızın hemen sol tarafında olan taze meyve, köylülerimizin, çiftçilerimizin, üreten kadınların getirdikleri meyve, sebze ve ilaveten çok özel lezzetler var. Sabah 9'dan akşam 9'a kadar 7-24 saat 365 gün burada herkesi Silivri'nin köy pazarına bekliyoruz. Arkadaşlar böyle masmavi deniz olan, tertemiz deniz olan, her tarafında girilebilecek 45 kilometre sahili olan böyle Silivri sahilini Türkiye'nin hiçbir tarafında bulamazsınız. Marmara Denizi'nin ve Marmara bölgesinin en güzel sahili Silivri ilçesinde arkadaşlar. Herkese iyi tatiller. Arkadaşlar Silivri nehrimiz tıpkı Amasya'nın Yeşilırmak Nehri gibi, tıpkı Eskişehir'in Porsuk Çayı gibi arkadaşlar görüyorsunuz. Çok güzel. Sol tarafta çok güzel doğal çiçeklerimiz var, saksılarımız var efendim. Sağ tarafta, sol tarafta güzel oturma, otantik yerleri var güzelce. Otantik ışıklandırma var. Burası 7-24 saat, 365 gün ne diyelim her yönüne canlı olan özel yerlerden biri efendim. Hep diyoruz gelin, gezin, dolaşın. Silivri ilçemiz gerçekten çok farklı bir yer. Tarihiyle, kültürüyle, doğasıyla arkadaşlar.
Arkadaşlar, Türkiye'de ilk ve tek olan Silivri Nehrimizin sol tarafına, sağ tarafı binalara renkli renkli çok güzel boyamalar var, görsel sanatlar var. Gerçekten çok güzel. Özellikle gece daha güzel oluyor bunlar. Görüyorsun, herkesin baktığı zaman gönül rahatlığıyla içini açan, gönlüne ve kalbine ferahlık veren çok özel yerlerden biri efendim. Silivri Nehri arkadaşlar, nehir. Arkadaşlar, tarih, kültür, doğa istiyorsanız 34 İstanbul'un en güzel, en şirin ilçesi olan Silivri ilçesine bekliyoruz arkadaşlar. Marmara bölgesinin ve Marmara Deniz'in en güzel kıyısı olan Silivri ilçesine bekliyoruz arkadaşlar. 7-24 saat, 365 gün canlı olan çok özel Silivri ilçesinden bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Değerli fikirlerinizi, değerli düşüncelerinizi herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.